Selamlar arkadaşlar. Önceki videomda sorun olduğu için tekrardan bir video çekmek istedim.
Savaş vakti.
Ee, aslında sorun olmaz diye düşündüm de sonradan izleyince gerçekten e, iki arkadaşım yorum yapmış. Sağ olsunlar. Onlar da e, yorum yapmış.
Hayal gücü.
Demişler ki ses sıkıntısı var. Abi ses gelmiyor falan. Haklılar. Ya ben o kadar beklemiyordum ama yine de ses sıkıntısına rağmen e, ben yine şey altyazı da eklemiştim. Ama ona buna rağmen çok kötüydü yani.
Minderimi çekecek.
Farkındayım. Ben o kadar beklemiyordum açıkçası. Konuşurken de öldüm. <laughs> Multitasking yok bende. Ee, bu yüzden tekrar bir video çekeyim dedim ama bu sefer geçen videoda bahsettiğim gibi tryhard şekilde hani Hwei'yi aldım ki minyon ittirebilelim. W E Q E yapacağız şimdi. Ama şunu almak istiyorum ya. Şuna vurabilir miyim iyi hasar? Şu an tabii az vuruyorum.
Yeri geldi.
Okey. Bu sefer de bizim, benim takımda Shaco var. Önceki el ben oynamıştım.
Yaratıcı duyguları tanımlar. Batıda
Oyunun sesi gerçekten çok geliyormuş. Yani şu anda o kadar kıstım ki bana çok az geliyor. Ama size normal gelecek büyük ihtimalle. Kendi sesimi de arttırdım biraz. Ya bilgisayar değiştirdiğim için ayarlara an hiç dikkat etmemişim. Dediğim gibi bu da telafi videosu o yüzden. O iki arkadaşa da tekrardan teşekkür ederim. Ee, herkesin yorumları benim için çok değerli. Ee, eleştiriler için.
fırçanı buladığın duyguları hissetmek.
Bu ama benim üstüme atlayacak galiba ya. Hadi minyon gelsin. Put. Ölmedi. Okey, öldü.
Aynı aklımdaki gibi giderse.
Hop bir iki üç puan. yüz doksan yediye düşecekler. Tamam, yüz doksan bir öldü.
Kağıtta ne kadar hafif.
<laughs> Bu burada ne bekliyormuş lan? Ha, ama ben de Teemo düş diye düşündüm bir an. Görünmez miymiş? Ben onu niye görmedim?
Bir manası olmalı.
Oh.
Hı, tamam. Öldü o da.
Sen.
Öldüm. Şu tarafı izliyordum. Sol tarafı. Bunun yerine şunu mu çıkayım? Şunu bir çıkayım. Sonra diğerini çıkayım. Sanki bu daha iyi. iki saniye sonra ekstra hasar veriyordu sanırım bu item. Aynen. Güzel. Güzel. Ultiye gerek yoktu. Ben alırdım. Ben de bunu atıyorum. Ulti atma şimdi kafama. Bu Hwei'yi de en son şeyde oynamıştım. <laughs> Belki at- izleyenleriniz varsa beni hatırlarlar. Hwei inceleme videom. En son o zaman oynadım. Ama güzel karakter zaten. Onunla oynanışı kolay. Öldüm mü? Yok. Okey. Varus aldı onu. Biz biraz şu an fazla güçlüyüz ama ya.
Kaybın acısı siyah bir
Mel de aynı şekilde minyonları çok güzel itiyor. Pıt.
Ben çizgiyi çektim.
Ya. <laughs> Luden Shaco da iyi vuruyormuş bu arada. Gölge alev alalım.
Yaşama tutunan parçaları. Kimse elimden alamaz.
Lan ne yapıyorsun Thresh? Şu kurtçu alayım mı? Geçen videoda gösterememiştim. yetmiş beş gold mu verdi? Bence başka bir şey. Aa, red de varmış burada. Ben red'i niye görmemişim? Ben körüm ya. Harbiden. Pıt.
Uyandırdığım izleri hatırlayacaklar. Sanatım sonu gelmez arayışlara bir cevap.
Bu oyun birazcık kolay geçti ya. Ben base'e gideyim. Şu minyonları iteyim.
Acısıyla yüzleşemiyor.
Cana bak. Şu anda en çok kill katkı sayısı bende herhalde. on yedi. Mel de aynı. Ama ikimize de şey yok şu an. Güçlendirme. Acaba karşı... Anam. Ya onu nasıl kaçırdım? Caitlyn güçlenmiş. Kolay dedik, şu an bizi yeniyorlar.
İnsanların dedikleri değil, gösterdikleri.
Bunun ultisi var mı acaba? Güzel. Hop. Evet. Şu an geldi bana güçlendirme. Şunu ben bir alayım. Varus'u gördünüz mü? Geri sarabilirsiniz gördüyseniz. Bir altınlaştı o şuradan.
Göreceğimi
Kurtu kestik zaman oluyor. Minyon.
Ah, kalkan bastım da Thresh beni niye öld- nasıl öldürebiliyor ya? Aha, tabii normal A D çıkıyor. Ben de support çıkmıştır diye düşündüm de. Mantıklı, A D de çıkılabilir. Ya Mel geçti mi beni? Kazandık. Katliam. Minyonlardan bitirdik. Tamamdır. G G. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.